Da bir e, çizelge yapacağım. Şimdi organizasyonunuzda ne kadar çok e, kazanca ulaşacağınız tamamen tabii ki sizin hedefinize ve sizin çalışmanıza bağlı. Şöyle yapalım. Sadece iki kişi dahil ettiniz. Bir ayda herkes bu işe iki kişi dahil edebilir mi arkadaşlar? Bence çok rahat dahil edebilir. Ve bu kötü bakış dediğimiz en ağır şekilde sistemin ilerlemesiyle olacak bir oluşum. Bir ayda sadece iki kişi dahil ettiniz. Katlamanın gücü. İkinci ayda o arkadaşlarınız da sadece birer kişi daha dahil etti. İkinci aydayız ve gördüğünüz gibi dört kişilik bir takıma ulaştık. Sadece onuncu aya kadar gideceğim. Şu an göreceksiniz korkunç bir sayıya ulaşacağız. Üçüncü ayda sadece bu arkadaşlarımızın da bir ay içerisinde iki kişi dahil etmesiyle artık sekiz kişilik bir takıma sahip oluyoruz. Ama tabii ki tahta buna yeterli olmayacak. Şöyle yapalım matematiksel olarak. Üçüncü ayda sekiz kişiydik. Dördüncü ayda on altı kişiyiz. Gene herkes sadece birer kişi dahil ediyor. Beşinci ayda otuz iki, altıncı ayda altmış dört, yedinci ayda yüz yirmi sekiz, sekizinci ayda iki yüz elli altı, dokuzuncu ayda beş yüz on iki ve arkadaşlar onuncu aya ulaştığınızda bin yirmi dört kişilik devasa bir takımınız oluşmuş oluyor. İşte Atomy'nin sistemi bu yüzden çok güçlü. Düşünün, sisteme girdiniz, istediğiniz herhangi bir ürünü aldınız, üründen memnun kaldınız ve daha sonra zaten doğrudan satış sektörü tavsiye üzerine yapılan bir sektördür. Ekip arkadaşlarınızı desteklediniz ve herkes kendi iki kişisini sadece bir ayda getirdi. Ve onuncu ayda geldiğiniz rakam arkadaşlar bin yirmi dört kişi. Ki Atomy'nin ürün gücünü biliyoruz. Ürünlerini kullanıyoruz ve gerçekten memnunuz. Müşteri memnuniyeti olarak da çok yüksek bir seviyede. Fiyatlarına baktığımızda gerçekten Türkiye'de ve Avrupa'da fiyatları uygun arkadaşlar. Bu noktada baktığımızda da bin yirmi dört kişilik bir takımla arkadaşlar. Bir örnek vereyim. Sadece diş macunu ve bir diş fırçası seti alarak onuncu ayda arkadaşlar Diamond'lık kariyerine geliyorsunuz. Yani yeter ki ilerlemek isteyin ve yeter ki organizasyonunuzu doğru bir şekilde şekillendirin. Şöyle bir nokta da var arkadaşlar. Peki primler nasıl oluyor mesela? Hani bunu da çok soranlar var. Arkadaşlar primler Atomy'de haftalık olarak ödenir. Ama burada yine Atomy'nin kendi ürününe ve ürün gamına güvendiği için, çünkü ürün çalışırsa iş büyümeye başlar Atomy'de. Bu da zaten bizim için çok değerli bir şey. Şöyle düşünün arkadaşlar. Primleri haftalık olarak alabiliyorsunuz. Hak ettiğiniz primleri on dört gün iade süreci geçtikten sonra haftalık olarak almaya başlıyorsunuz. Bu da haftada dört sefer ödeme yapar. Türkiye şartlarında düşündüğümüzde bir yerde çalıştığımız ayda bir sefer maaş alıyoruz ama Atomy'de arkadaşlar ayda dört sefer maaş alabiliyoruz. Yaptığımız çalışmaya ve organizasyonumuza göre.